Niye öpüyorsun beni Ferhat? Niye? Söyle niye? Bu evlilik hani sadece kağıt üstünde olacaktı? Hani sadece bizim imzalarımız yan yana duracaktı? Bu ne? Niye öpüyorsun beni? Ne yapıyorsun? Sen beni hastaneye de özellikle götürdün. Ben anlamıyor muyum? Esra içinmiş. Esra için değil mi? Yalan. Sen hepsini, hepsini planladın. Hepsini. Tıpkı benim abimin Cem Çınar olduğunu öğrendikten sonra benimle evlendiğin gibi. Tıpkı benim o gelinlikçiden kaçmama izin verdiğin gibi. İyilik kisvesi altında beni hastaneye götürüyorsun. Niye? Sinan'ın evli olduğunu gözlerimle göreyim diye. Acı çektiriyorsun bana vicdansız. Niye? Çünkü esir ettiğin yetmedi. Patron kim onu göstermeye çalışıyorsun. Aslan terbiye ediyorsun aklınca. Ferhat. Sen benim sahibim olamazsın. Olamayacaksın. Beni kendine benzetemezsin sen. Ben hayatımda sadece aşık olduğum insanı öptüm. Öpmem. Sen de öpme. Kalpsiz olabilirsin. Cani olabilirsin. Ama hayvan olma. Olma.
Kusura bakma.
Allah. Allah'ım sen bana.